Merhaba, bu videoda Koroplast halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. yirmi, yirmi bir, yirmi iki Temmuz halka arz tarihleri. Bir lot dört altmış sekizden satılacak. İskonto oranı yüzde yirmi beş, ek satış dahil toplam yetmiş sekiz milyon beş yüz bin lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı yüzde kırk beş, arz büyüklüğü üç yüz altmış yedi milyon lira. Yıldız Pazar'da işlem görecek, dağıtım türü oransal. Katılım endeksine uygunluk için başvuru yapılmamış. Bu nedenle endekse uygun mu net bilgimiz yok. Banka kredilerinin bulunduğunu biliyoruz. Yapı Kredi Yatırım Konsorsiyum lideri. Hangi bankalardan katılabiliyoruz ekrandan bakarsınız. T bir T iki bakiyeler geçerli değil. Blokeli ve teminatlı talep girişi yapabiliyoruz. Hisse kodu ile değil, bankaların halka arz menülerinden talep girişi yapıyoruz. Olursa tavan ve taban fiyatları ekranda. Fiyat istikrarı otuz gün uygulanacak. Yani otuz gün boyunca Yapı Kredi arz fiyatından belli bir miktar alış emri girecek. Bir senelik bedelli yapmama ve arz fiyatı altında satmama taahhütleri verilmiş. yetmiş sekiz milyon beş yüz bin lot demiştik halka arz edilecek. Bunun yirmi dört milyon altı yüz bini bedelli olacak. Yani şirketin geliri bu kısım. kırk iki milyon iki yüz bin lot mevcut ortağın Koroza Ambalaj elindeki paylar. Yani Koroplast'ın geliri değil. Aynı şekilde ek satıştan elde edilecek gelir de ortağa gidecek. Koroplast'ın yaklaşık yedi milyon beş yüz bin euro kredi borcu bulunuyor. T S K B ve İş Bankası'ndan alınmış bir kredi. Halka arz geliriyle bu borcun ödenmesi planlanıyor. Artan tutar olursa veya borç ödenmezse euro tahvil alımında kullanılacakmış. Bu borcun ödenmesi önemli çünkü halka arz dışında kalan hisselere İş Bankası tarafından rehin konulmuş. İş Bankası krediyi geri çağırırsa Koroplast'ın oy hakları, yönetimsel hakları İş Bankası'na geçiyor. İş Bankası'nın yönetimi kötü değil, belki çok daha iyi yönetilir. Mevcut İş Bankası iştiraki şirketlerin durumu gayet iyi. Sorun şu, İş Bankası bu hisseleri paraya çevirmek ister ve satışa sunarsa, piyasa değerinin altında satılırsa borsadaki fiyatlar olumsuz etkilenebilir. Bu bahsettiğim olay çok uç bir senaryo. Gerçekleşeceğini sanmıyorum. Hem zaten halka arz geliriyle borcun ödeneceği söylenmiş. Tahsisat oranlarına bakalım. Ek satış hariç on altı milyon yedi yüz bin lot bireysel yatırımcıya, yine on altı milyon yedi yüz bin lot yüksek başvurulu bireysele ayrılmış. sekiz bin lot ve altı talepler bireysel olarak kendi içerisinde dağıtılacak. sekiz bin bir lot ve üzeri talepler yüksek başvurulu grupta kendi içerisinde dağıtılacak. Oransal dağıtım olduğu için ayrı ayrı dağıtım oranı hesaplanacak. İkisini birden başvuramıyoruz. Peki hangisine başvuralım? Geçmiş halka arzlarda küçük yatırımcılar için sekiz bin lot altı grup daha avantajlı olmuştu. Daha fazla vermişti ve daha güvenli denebilir. Lotlar elde kalırsa en fazla sekiz bin lot kalmış olur. Bana satılır gibi geliyor, çok büyük bir halka arz değil. Koroplast ne iş yapıyor söylemedik. Marketlerde görmüşsünüzdür zaten, biliyorsunuzdur. Çöp torbası, pişirme kağıdı, buzdolabı poşeti gibi Temizlik, ambalaj ürünleri üretiyor. Son dönemde bulaşık süngeri ve mikrofiber bezlerin de üretimine başlamış. Ürünleri çeşitlendiriyorlar. Yine marketlerde Koroplast markası ile görüyoruz ama daha hesaplı alt bir markası da var. İdeal isminde. İdeal markası da Koroplast'a ait bir marka. Cari oran bir nokta yetmiş sekiz, yani işletme sermayesi yeterli. Finansal borçların varlıkları oranı yüzde otuz sekiz, piyasa değerinin oranı yüzde yirmi. Borç var demiştik. Halka arz geliriyle ödenecek ve bu oranlar düşecek. Şirket kar ediyor ama faiz ve kur giderleri fazla olduğu için net kar çok düşük kalıyor. Bu nedenle F K'yı hesapladığımda yüz otuz dört çıktı. Normalde bu F K'da bir hisseye yaklaşmam bile. Ama borç ödendiğinde şirketin onlu F K'lara düşebileceğini düşünüyorum. Aslında borç yokmuş gibi düşünmek daha doğru bir yaklaşım olabilir. Koroplast karlı bir şirket, sadece karını gösteremiyor. Asıl potansiyelini önümüzdeki seneki bilançolarda gösterecektir. İhracat fazla yok, sanırım yüzde yedi civarıydı. Genelde yurt içi piyasaya satış yapılıyor. iki bin on dokuzda marketlerdeki poşetlerin ücretli olması sonrasında çöp poşetleri satışlarının artışı Koroplast'ın cirosuna yansımış. Çöp poşeti satışları artmış ve hala artış yönünde potansiyel olduğundan bahsedilmiş. Avrupa'da çöp poşeti kullanım hane oranı yüzde seksen iken bizde yüzde elli beş. Ulaşılacak müşteriler var. Söyleyeceklerim bu kadar. Unuttuğum bir şey kalmamıştır umarım. Ben katılırım. sekiz bin altı gruptan katılırım. Videoyu beğenelim. Abone değilsek abone olalım. Hoşça kalın.